Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Yusuf. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bugün arkadaşlar birazcık ne yapalım biliyor musunuz? Edgar Proluğumuzu konuşturalım. Benim Edgar'ım beş yüz kırk dört kupaydı bildiğiniz gibi ve ben yirmi bir bin kupaya kasıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yirmi bin altı yüz altmış bir kupa kastım. Şu anda Edgar'la proluğumuzu konuşturuyoruz ve gördüğünüz gibi toplam kupam da bu. Evet arkadaşlar, hemen istediğiniz gibi size bir Edgar proluğumu göstereyim. Hatta görebiliyorsunuz şimdi. Bakın Edgar, bir saniye. Edgar, Edgar, Zafer, Edgar bir kere yenildim. Edgar, görüyor musunuz? Zafer, Edgar. Hep Edgar yenilgi. İki kere yenildim sadece. Edgar, Zafer, Edgar, Zafer. Görüyorsunuz burada sen de oynamıştım. Edgar'la proluğumu konuşturdum. En iyi maçım da benim şu olmuştu. Çok e, iyiden çevirdik. Bir izleyin. Arkadaşlar acayip zor bir maçtı. Umudumu kaybetmiştim ama yine de biraz zor oldu. Şimdi izleyin, ben konuşmayayım. Arkadaşlar belki bugün de canlı yayın açabiliriz. Saat e, dört buçuk beş gibi. Ya bak burada şimdi gol atıyor. Tik. Arkadaşlar vallahi çok zor bir maçtı. Umudumuzu kaybettik ama yine de bir cesaretlendik. Bakın görüyorsunuz şimdi ben burada atladım, birden Tik'in kafası bana yükseldiği için attı. Burada tam ikinci gol atacaklardı. Sen olmasaydı atmışlardı şu anda yani. Bir Tara zordu. Ben görüyorsunuz burada hepsini çeviriyorum. Mortis olmasaydı bakın görüyorsunuz işte. Burada Tik'in o, o aksesuarı olmasaydı şu anda ben şu anda gitmiştik. Bakın öldüm şu anda. Şimdi sen gidiyor özel gücünü atıyor ona. Görüyorsunuz. Evet işte golümüzü atıyor sen burada. Evet görüyorsunuz. Bu gol fazla iyi değildi ama diğeri efsaneydi. Tabi internet çekerse diğer golde gözükür. Ben de sen gidiyorduk diğer gole.
Vallahi arkadaşlar ben bir saattir söyleniyorum ama yine de bakın arkadaşlar görüyorsunuz Tiklet orada pusuyor. Ama arkadaşlar yirmi sekiz saniye daha erken gitseydik mesela şu anda yenilmiştik. Bakın görüyorsunuz burada ikimizi dondurdu. Sonra ben direkt o, dondurması açıldıktan sonra attık. Gol oldu ve böylece maçımızı kazanmış olduk. Arkadaşlar böyleydi. Şimdi arkadaşlar dört buçuk ve beş arası canlı yayınım olacak e, Nololay'da. Bakalım saat kaç? üç otuz beş. Arkadaşlar ya, ya da dört de yapabilirim. Ben yine de haberimi vereceğim. Bu bu hesabın yorumlarını arkadaşlar on dakika sonra başlayacağım diye yazacağım. Siz de girerseniz canlı yayında hepimizle beraber hepinizle beraber olurum arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Bay bay.